Manzara yasakladın ama insan bakmadan edemiyor.
Adam aslan cenazesi bulunmaz.
Ailene ilk ihanet ettiğini öğrendiğimde bana ne dedin? Osman Maçari'nin bir aferini için dünyayı önüne sererim. Demedin mi? Babana karşı duyduğum bütün bu nefretin sebebi sevgisizlikti. Babana rağmen babasız kalmak. Ben de seni gördüm. Sana inandım ki seni ele vermedim.
O köprünün altından çok sular aktı. O duygu bitti.
Ama sen hep aynı derede abdest alıyorsun. Akıntısından, gürültüsünden, vicdanının sesini duymuyorsun. Ben hala içinde ailene karşı insani bir his kaldığını düşünmek istiyorum. Yapma bunu. Ne kendine ne de sevenlerine. Hala kaldıysa tabii.
Vicdan yaptırarak mı beni ikna edeceksin? Hı?
Bak, çek git Rize'den. Bütün bu olanlar tatsız bir anı olarak kalsın aramızda, kapansın.
Karımı istiyorum ben. Mesele bu. Sen benim nefretimi ölçüp biçeceksen buradan başla.
Güneşi kaybettiysen sebebi ben değilim. Güneşi kaybettiysen sebebi sensin. Oynadığın kirli oyunlarla da onu geri kazanabileceğini düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Bak Mehmet, birine zorla kendini sevdiremezsin. Öyle olmaz o iş. Bunu kabul et ve insan gibi yüzleş.
Mesele artık onun beni sevip sevmemesi değil. Mesele onun benden başka şansı yok. Bu da ikinize ceza olsun.
Güneş acı çektikçe senin içindeki fırtına dinecek mi?
Dinleyecek.
Bak, ben burayı seni son kez uyarmaya geldim. Başına ne geleceğini hesap edemeyecek kadar yüreği kararmış bir adamı son kez uyarmak istedim. Abi kardeş gibi.
Eyvallah abi. Konuştun. Dinledim. Şimdi beni ya öldür ya da git.
Baban olan biten hiçbir şeyden haberdar değil. Eğer haberi olursa Mevzu o dediğin yere taşıyacak. İnfazın konuşulmaya başlanacak. Olur da fikrini değiştirirsen benim telefonum sana hep açık.
Ben Mehmet Maçari. Bu bir itiraf videosudur. Maçari Denizcilik yirmi iki yıldan beri paravan şirketi olarak silah kaçakçılığıyla uğraşmaktadır. Bizzat şahit olduğum yüklemeler, indirmeler, kesin tarihleri, kullanılan envanterler, gümrük memurlarına verilen rüşvetlerin hepsini kayıtta belirttim. Birinci kayıt, yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş Salı.
Dediğim gibi ben sizi Rize'de havaalanında karşılayacağım Hidayet. Tamam.
Sancar!
Yürü.
Hidayet akşamüstü Rize'de olacaklarını söylediler.
Halamla birlikte Sado da geliyor değil mi?
Geliyorlar, geliyorlar.
Güzel. Seni de böyle Rize'ye dolaştırdık be Ziya Reis. Kusura bakma artık. Bunu adamları nerede biliyor?
Nerede biliyor lan sen adamların? He?
Ne bileyim ben ya.
Hadi söyle. E söylesene, çapkınlıkla desene.
Hem Mehmet.
Sen çapkın mı oldun Ziya Reis? Ha?
Mehmet beni bir sal ne olursun gideyim. Bak söyledim bütün köpeklikleri yaptım. Beni bir sal.
Doğru yaptın. Sakin ol ama şampiyon. Senin için ne yapacağımı sonra karar vereceğim. Ali Kemal Reis. Kapıyı aralık bıraktın. Ondan sonra öyle bir toz oldun ki. Kayboldun sandım. Neredesin?
İşlerim vardı sarı uşak, işlerim vardı. Öyle ha deyince eli silah tutan kudretli adamları nereden bulacaksın?
Vay. Çok iddialı. Hem adamları buldun hem de kefilsin ha.
Sen paradan haber ver. Gerisini merak etme.
Eyvallah. Para bugün hesabında olacak. Merak etme, o konuda bir sıkıntı yok.
Eyvallah sarı uşak.
Ali Kemal Reis. Nereden nereye be?
Küçükken tatlının iyisini seçerdin. Şimdi adamın nasıl ayıklıyorsun. Eyvallah.
O tatlıları ben değil, anan seçerdi senin için. Paşaoğlu mutlu olsun, herkes onunla alakadar olsun diye. Daha bak sarı uşak. Ananı üzme ha, ananı üzme. Hadi haber bekliyorum senden.
Ne lan bu suratının hali? Neyi beğenmedin ha? Manzaramı beğenmedin, benim beğenmedin. Baksana yüzüme. Sen var ya sadece benim yüzüme bakacaksın biliyor musun? Sen sadece benim suratıma bakacaksın. Mehmet beni ne zaman öldürecek acaba? Ne zaman hayatıma son verecek diye her saniye bana bakacaksın. Anladın?
Anladım.
Anladın?
Anladım, anladım.
Anladım. Gözünü Sancar.
Geç. Hadi yürü. Yürü. Geç arabaya.